Evet, Volkan önde. Volkan çok güzel getirdi topları gerçekten. Şimdiye kadarki en iyi taşıyan diyebilirim.
Ben buraya zor şartlarda geldim. Bir asker gibi geldim. Asker gibi mücadele verdim burada.
Volkan kazandı. Volkan Anıl. Volkan Anıl. Volkan Anıl. Volkan da geldi. Evet, büyük bir mücadele var. Evet, Adem yapamadı. Volkan kazandı.
Rakiplerim öyle kolay rakipler değil. Tek çare mücadele.
Ata kazanacak. Volkan kazandı. Volkan düştü.
Nasıl bir pis gözdür, nasıl bir nazardır ya.
Volkan kazandı. Volkan vurdu. İlhan kazandı.
Yeter ya. İnanılmaz mücadeleler verdim. Mentalimle çok mücadele ettim.
Volkan kazandı. Volkan düştü. Volkan kazandı. Volkan kazandı.